Ağzını kapatma. Beyza, çek şunu.
Kaç atlet acaba?
Gel Beyza. Gel. Hocam. Ben de fotoğraf çekeyim de şu vicdansızlara aktarayım. Vallahi elimde tabanca var Beyza.
Abi, kalanları al.
93, 92, 212, 128, 91,
Günaydın.
90, 354. Lan geçecek mi? 474, 497.
Adım Ersin Tekal. Kayseri'de 5 senedir yaşıyorum. Bu Atatürk koşusunu üçüncü katılışım. Üçünde de birinci oldum her yarışında da. Yani böyle bir güzel yarışta bulunmak benim için mutlu verici bir şey. Geçen hafta Avrupa Cross Şampiyonası'na gitmiştik. Orada bir ülkemizi temsil ettik. İyi bir sonuç elde ettik orada. Bugünkü yarış benim için çok önemliydi. Yani üçüncü yarışımdı bu benim katıldığım. Üçünde de birinci oldum tekrardan. Bu yarışta birinci oldum. Yani böyle bir yarışta bulunmak benim için mutlu verici bir şey.
Dereceler şu şekilde oluşmuştur. Yarışmada üçüncü olan arkadaşımız Sayın Furkan Mutlu'yu davet. Ödüllerini takdim etmek üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'ı kürsüye davet ediyorum.
Yarışmacımız aynı zamanda Balkan ikincisi ve Türkiye şampiyonudur. Yarışma ikincimiz Ramazan Baştuğ. Yarışmada birinci gelen sporcumuz Sayın Ersin Tekal. Avrupa Gençler ikincisi, Balkan şampiyonu, Türkiye şampiyonu, aynı zamanda 2024 Paris Olimpiyat Oyunları aday sporcusu. Ve ödüllerini takdim etmek üzere Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'in kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, değerli konuklar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kayseri'ye gelişlerinin 103. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen çelenk sunma programını arz ederim. Büyük Atatürk'ümüzün birlikte söylenmesi, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'ın konuşması, şiirin okunması, Atatürk'ün Kayseri halkına hitaben yazdığı beyannamesinin okunması. Arz ederim.
Heyeti Temsili Reisi Mustafa Kemal Paşa ve heyet üyeleri Kayseri Kırşehir üzerinden Ankara'ya gitmek üzere otomobili görünmüştür. Çifte kümbetlerde otomobilden inerek Kayserileri selamladı. Kayseriler kendilerini yakın ve samimi bir alakayla karşıladılar. Burada
Gördün mü? Kemal Hocam. Denemesini ben çektim. Kemal Hoca hangi yola geçecek ya? Ben çekerim.
Sultanlığı çelengi.
Başkanlığı çelengi. Mecliste grubu bulan partilerin il başkanlığı çelenkleri. Sivil toplum kuruluşlarının çelenkleri.
Tören mangası! Tüfek! Omza! Selam! Dur!
Tüfek! Omza! Sas duruş!
Şehrimizi onurlandıran Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heyeti temsili reisi olarak Kayserimize teşriflerinden dolayı yapılan bu anlamlı çalışmanın hayırlı uğurlu olmasını Mevlam'dan niyaz ediyorum. Hatırlanacağı üzere 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal'in öncülüğünde Samsun'da yakılan milli mücadele ateşi kongreler ve görüşmelerle kent kent dalga dalga yayılırken bir yandan da Ulu Önder'in kent ziyaretleri halka hem moral veriyor hem de heyecanları zirveye taşıyordu. Perşembe akşamı Sivas'tan çıkıp Cuma günü Kayserimizde ve Cumartesi günü kalmak suretiyle Pazar günü de ayrılan Heyeti Temsiliye Reisi Mustafa Kemal Paşa ve heyet üyeleri elbette ki şehrimiz için onur vesilesi olmuştur. Kayserimizi ziyaretleriyle ilgili yapılan bu çalışmayı tam 103 yıldır bir nişane olarak Kayserimiz taşımakta. Elbette ki oradan aldığı ilhamlarla Kayseri endüstri ve ticaret merkezi olarak organize sanayileriyle, yatırımlarıyla, müteşebbis ruhuyla Kayseri hayırseverliğiyle, ülkesine olan sevdası ve anlayışıyla her zaman onurumuz ve gururumuz olmuştur. Hemşehrilerimize bizler de minnet duyuyoruz. Bu anlayış içerisinde şehrimizi ve ülkemizi çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkartma yolunda birlik ve beraberlikle hep beraber bu çalışmaları yapacağımızı da buradan ifade ediyor. Tekrar Kayseri'yi bir örnek alınacak şehir olarak nitelendiren Mustafa Kemal ve yanındaki arkadaşların anlayışını aynı şekilde bizler de her zaman bunu onurla ve gururla paylaşıyor. Heyeti Temsiliye Reisi Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk başta olmak üzere değerli heyetine saygılarımızı sunuyoruz. Şehrimize tekrar hoş geldiniz paşam diyoruz, atam diyoruz. Şehrimize hoş geldiniz değerli heyeti diyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz.